Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Ne yaparsınız, ne dersiniz inşallah iyisinizdir. Haliniz hatırınız iyidir. Canlarım ben sabah kahvaltımı yaptım. Elimde hemen bulaşıklarımı şöyle yıkayıverdim. Kaldırdım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi canlarım. Akşamdan kuru fasulye ıslatmıştım. Bunu güzelce börttürdüm. Şimdi bunu 3-4 kere yıkadım. Bugün kuru fasulye dedim yapayım dedim şöyle. Suyunu süzeyim şöyle. Bunun suyunu arkadaşlar bayağı bir yıkadım. Suyunu süzdüm. Şimdi güzelce ne? Arkadaşlar fasulye şöyle tombiş tombiş fasulye denemiş güzel fasulye. Bunu arkadaşlar akşam bizim görümceye gidince görümcem dedi, yenge dedi götür dedi, şey yap dedi. Fasulye de güzelmiş, gerçekten çok güzelmiş. Kabukları biraz şey olduğuna şöyle size söyleyeyim, kabukları böyle bayat olduğuna soyuldu ama böyle tombiş tombiş güzel bir fasulyeymiş. Şimdi malzememde sade ne var arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi karabiber var. Şöyle acı bahçeden kuruttuğum biberlerim var. Şimdi bunun kıymalı arkadaşlar, ben kuşbaşlı bunların içinde dediğim gibi nedense sevmiyorum et türünü. Eşim de bu arada dediğim gibi eti, kıymayı arkadaşlar çok seviyor. Ben sade şöyle biraz yağsını koydum. Salçayla arkadaşlar kırmızı biberle böyle yanına bilmiyorum bulgur pilavı yaparım. Bilmiyorum pirinç pilavı yaparım. Burada ne var? Sade bir karabiber, tuz, salça. İçine şöyle kuruttuğum yazdaki acı biberlerim var. Şöyle de bir kafada soğanım var. Sizler ister kuşbaşıyla yapın, ister kıymayla yapın, ister sucuğuyla yapın, bastırmayla yapın. Neyle yaparsanız yapın. Ben sade dediğim gibi sade seviyorum. Herkesin arkadaşlar derler ya bir soğan doğraması var deyin. Eşim her şeye ya Hatice niye kıyma koymadın, niye et koymadın? Mesela kemiğiyle pişirenler kemikle pişirebilir. Gerçekten en çok benim hoşuma giden sade gidiyor arkadaşlar. Ne derseniz deyin. Yanına şöyle bir kuru soğanı kurup da kırıp da yanında bir yuha oldu mu içinde de şöyle acı acı cin biber olduğu zaman daha içinde bundan niye kuşbaşı olmaz? Aha benim kuşbaşım, aha şeyim arkadaşlar. Etim diyorum ya. Gerçekten ben bu soğanı etten daha çok seviyorum. Ne derseniz deyin. Eti bana verin arkadaşlar. Dönüp bakmam ama bu soğana gerçekten dayanamam. Her yemeğin yanında yesem yerim. Sabah kahvaltısında yerim. Gerçekten. Sizler ne yaparsınız, ne dersiniz? İnşallah iyisinizdir haliniz hatırınız. Arkadaşlar ben gerçekten şeyden anlamıyorum. Neydi onun adı?
Getiremedim. İstikrak mı aman dilimde dönmedi. Onlardan neyim bazen böyle mesela yani keşke bilsem öğrensem ben de sizlere gibi böyle yorumlarınıza şey yapabilsem. Bu arada dediğim gibi Gülcan bakıyor bazen yorumlara, bazen eşim bakıyor arkadaşlar. O arada ben de mesela böyle merak edeyim, gözlüğünü öbür türlü görmüyorum. Gözlüğü böyle gözüme takayım. Ne yazmışsınız, ne yazmamışsınız diye bazen arada böyle telefondan yalan söylemeyin bakıyorum. Güzel yorumları için, bizi savunduğunuz için gerçekten arkadaşlar çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sizlerin sayesinde, sizlerin şeyleriyle arkadaşlar. Yani Allah bir kere değil bin kere razı olsun diyor canlarım sizlere. Beni izlediğiniz için. Arkadaşlar gerçekten can gönülden diyorum. Gelin eğer şey yapan varsa, yani beni bileyip de isteyen varsa, yazın Allah izin verirse yazın çiçekler yeşerecek, otlarımız şeylerimiz derken çardak da var. Rabbim ne verdiyse dediğim gibi yaparız beraber. Dediğim gibi yapalım, dediğim gibi yiyelim, buyurun diyorum, gelin diyorum. Bazen bazı arkadaşlarımız hani neden yanlış anlamayın. Bir gün önce mesela haber verin dediğim neden ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ya mesela video çekmeye gidiyoruz ya bir yere gidiyoruz, kapıda hani kalmayın deyin. Arkadaşlar onun için hani haberimiz olursa o günden mesela dediğim gibi gitmeyi verin. Bir gün öncesi kendimiz ayarlarız. O yüzden söylüyorum canlarım benim. Bazı arkadaşlarımız hani şey yapmış, hadi canım şey yapmadan haber vermeden gelemeyiz değil. O yüzden yani ben onun için diyorum bir gün öncesi haber verin deyin. Kapıda kalmayın deyin arkadaşlar. Bazen kapımızı bacağımızı dediğimiz gibi örtü yok. Dediğim gibi kilitli yok, hur yok. Bazen gezmeye gidiyor arkadaşlar. Yalan söylemeyecek, sıkıldığımız zaman sıkılıyoruz. Her zaman her zaman da evde gerçekten insan dediğim gibi arkadaşlar sürekli ne yapsam ne etsem kafa duruyor, böyle beynimiz yoruluyor. Yani bazen her şey mesela dediğim gibi kolay değil arkadaşlar. Bir iki böyle bir şeyler yapmaya kendiliğimden de uğraşıyorum. Eşim olmayınca da uğraşıyorum. Arkadaşlar bir şeyler hem kendimiz için hem sizler için diyorum. Bazen de burada şimdi şu an kamerayı kendim kurup kendim yaptığıma şöyle kamera çekeyim çekmeyeyim mi bir bakayım diyorum. Geçenki benim eşime dönmeyek, boştan boşa konuşmayak. İyi çekmiş arkadaşlar, çekiyor. Bu arada şimdi soğanlarımı güzelce şöyle Mis gibi kavukladım. Canlarım benim. Şöyle salçayı vereceğim. Böyle düdüklü de koymayacağım. Fasulye güzel olduğuna bayağı fasulyemiz güzelce de salça kaçma yeter. Dediğim biliyorum, bir kaşık şöyle salça koydum. Salçayı iyice şöyle güzelce kavuracağım. Arkadaşlar şunun o şeyini de çok seviyorum. Bir türlü yapamadım. Belki çoluk çocuk yer, belki yemez diye bunu böyle soğanla, nar eşkisiyle canlarım benim gerçekten çok güzel oluyor böyle salatasını zeytinyağlayın içine maydanozuna doğradığın zaman gerçekten o zaman da çok güzel oluyor. Bu arada şöyle salçayı arkadaşlar şöyle güzelce kavukladım. Şimdi şunu ben biraz unutmadan hemen tuzunu, çünkü fasulyeyi yediğini iyice börtmüş bir sefer fasulye tuzunu böyle koyabilirim canlar. Şöyle tuzunu da koydum. Şimdi hemen şuradan fasulyenin hepsini yapmayacağım. Şöyle biberlerimi de içine atıyorum şöylece. Şimdi hemen şuradan şöyle fasulye o kadar güzel haşlanmış ki bu. Tam salatalık olmuş arkadaşlar. Salata yapmaya olmuş. Şunu şöyle ayırdım. Şimdi kolum ağrıdı inan ki. Hemen şöyle fasulyenin özünü arkadaşlar bayağı bayağı bir yıkadım fasulyeyi. Börttürdükten sonra şimdi içine şöyle biraz da olmaz olmaz. Ben bilmiyorum arkadaşlar, karabiber fasulyeye yakıştırıyorum. İçine de acı biberini koymadım. Şu salçayla şöyle bir koşuya çekeyim hemen. Suyunu da şöyle ilave edeyim. Suyunu ilave ettim. İnşallah iyice acısı çıkmaz arkadaşlar cin biberlerimin. Şöyle güzelce karıştırayım. Hemen hemen şöyle bir 10-15 dakika arkadaşlar.
15 dakika, belki daha çatlasa dediğim gibi 20 dakika şöyle pişireceğim. Piştikten sonra görüşelim. Şimdiki hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Arkadaşlar şöylece göstereyim. Gerçekten böyle tencerede pişirdim annem kuru fasulyeyi. Börttürdüydüm güzelce ne bayağı da pişti. Bu akşam halan verdiği fasulye var ya yavrum.
Evet.
Ha, o etli fasulyeden şöyle güzelce de pişirdim yavrum. Şuraya hemen şöyle bir tabağa koyacağım. Yok ekmeğine yiyeceğim. Yanına da arkadaşlar bu arada pirinç ıslattıydım. Pilav yapacağım. Tereyağlı, soğanlı biliyorsunuz. Mis gibi karabiberle yavrum. Soğanı doğrayıverdim. Şöylece içinin acıcı biberlerini arkadaşlar şuraya çıkarttım. Zehir gibi olmuş.
Zehir gibi mi olmuş?
Şöyle acı. He. Ya acı biberleri alıverdim yavrum.
Hı.
Ama çok güzel olmuş baksana. Özlücene gördün mü yavrum?
Evet, fasulye güzelmiş. Bizim fasulyeler pişmiyordu.
Aynen.
<laughs>
Bizim fasulyeler pişmiyordu. Ben yine de şöyle yiyeceğim bu biberi.
Tamam.
Şöylece yiyeceğim kızım.
Oo.
Mis gibi. Arkadaşlar pilavı da yaptım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi boz soğanlı. Bu sıra şöyle uzun pirinçten arkadaşlar eşim uzun pirinç almışmış. Bu pirinci bu sefer ben beğenmedim. Niye diye sorarsanız. O gün Elif yaptıydı. Elif'e dedim pirinç pilavı dedim. Pek şey olmamış deyin. Öbür pirinç daha bir güzel hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ya baldo ya osmancık. Yok pek de şey değil ama bu pirinç bir sefer sanki bana böyle ne diyeyim size. Şöyle ay, tane tane dolmuş ya. Ben tane tane olmamış dediydim ya. Yanına da şöyle görmüş olduğunuz gibi mor, kırmızı ilahnayla arkadaşlar cacık yaptım yanına böyle yoğurtlu, muğurtlu güzelce ne. Bunun yanında da şöyle bugün menümüzde kuru fasulye, bir de yanına şimdi şeftaliden kompostu yaparım. Yemedim arkadaşlar. Pilavı pişirdim. Kuru fasulyeyi de.
Eline koluna sağlık.
Yanına da şöyle görmüş olduğunuz gibi cacık yaptım ben.
En sevdiğim salata.
Yanına da şöyle görmüş olduğunuz gibi şeftaliden yazınki yaptığım güzelce ne kompostumuz var marmelattan. Oraya da cin biber koyduk kızım.
Eline koluna sağlık. Yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin acıktıysan.
Arkadaşlar bugün de bir videonun sonuna geldik. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız, kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın canlar, gelin beraber yiyek.